Oo, çok yeni. Eray067 kim lan? Hadi bakalım dinleyelim. Oğlum vallahi yemin ediyorum var ya canavar gibiyiz ha. Bak 52 dakika önce daha bir saat olmadan şarkı yakaladık ha. Güzel. Eray067 ve era7 Capone Mahalle şarkısı. Hemen şöyle bir bakalım, inceleyelim, dinleyelim. Kaliteyi de arttıralım ve startlayalım. Bakalım nasıl bir şarkı olmuş. Cıstak'tan sonra dinlememiştim. O Rus kadının yaptığı şarkı güzeldi. Oldu mu Mustafa? Güzel.
Turnusol gibi kanım artık be kanka. Hiçbir şey kalmadı, hepsi kafamda. Sakın kurtulursun ellerimden sanma.
Ya o nasıl nick amına koyayım ya.
Cehenneme dek iki elim yakanda. Broski is am Apparat. Nerede kaldın mon ami? Hadi gelsin paralar ama öbür tarafta var aşk.
Aleykümselam.
Aradım bir kaçamak. Keine Ahnung was ich mach.
Eleman Almancı galiba Eray ya. Çok tarzını yakalayamadım bu arada ya. Çok sevemedim ama.
Araba beş kişi Passat. Der from the block düşünürler gündüz gece. Eski dostlar kalmadı masamızda. Hamdallah, alles gut, alles okay.
İsmini ilk defa duydum.
Hayaller gerçekleşir inan çok istersen.
Web tasarımından kısmen.
Trust me, 067 benim.
Çok yapmadım ama.
Mahalle. Yine açıkta kaldı fatura.
Mahalle.
O tacı da baban saklar gözyaşlarını.
İnşallah ER'nin verse'ü iyidir. <laughs> Ayranla Reymen şarkı. Harbi mi lan?
Durmadan biz verdik mücadele.
Dinleyelim. O zaman bu şey release gecesi gibi bir şey var büyük ihtimalle. Yine aynı anda atıyorlar bütün şarkıları.
Tüm mahalle şok. Benimleysen olur düşman çok ama kaybetmezsin bebek, kaybetmez Bodrum blok. Sağ koltukta prenses çekiyor make-up vlog. Ben çekerim onun için siyah 9 Glock sana değer. Kaçıncı ihanet söyle bu kaçıncı sefer. Her şey bir yalandan ibaretmiş ulan meğer.
Fena değil.
Sana papatyalar bana mermiler değer. Unutma prenses serseriler de sever.
Postatin hoş geldin dostum.
Sence seçmeliyim hangisini? Güneş belledim ekiplerin kırmızı mavisini. Yok plaka. Blok arası zikzak tiki taka. İspata gerek yok, gerek var iki plaka.
Bu aralar hangi şarkıyı mı dinliyorum? Rap olarak mı diyorsun?
Anne artık istemiyorum ateş etmek ama şeytan solumdan geçiyor. Faale bu mahalle getirdi bizi ne hale. Era7 Capone evet yaşayan efsane.
Cıstak cıstak daha güzeldi. Şu eleman nakarat söylemesin Allah için ya. Tamam mı?
Kere.
Olmamış ya. Ben beğenmedim. İlk defa duydum ismini ama. Bence era7'nin de performansı düşmüş ya bu şarkıda. Ben beğenmedim hocam. Ya Era'nın verse'ü yine iyi ama yine daha iyi olabilirdi bence ya. Yine kötü değil evet ama nakarattaki eleman hiç olmamış ya. Ben hiç beğenmedim. Era zaten normalde böyle sakin okuyor. Onun birazcık daha bence agresif okuma stili daha güzel ya.